Tamam tamam.
Olay yirmi altı Ocak günü meydana geldi. Gece saatlerinde tek katlı evin önünde bir çocuğun ağladığını görenler durumu polise bildirdi. İhbar üzerine adrese gelen ekipler içeri girdiklerinde iki yaşındaki Murat Aslan Kılıç'ın hareketsiz yattığını gördü. Çağrılan sağlık ekipleri çocuğun hayatını kaybettiğini belirledi. Savcı ile polis ekipleri evde detaylı inceleme yaptı. Evde bulunan biri dokuz aylık, diğeri beş yaşındaki iki kardeş ise Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce koruma altına alındı. Babası uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan cezaevinde bulunan çocuğun yapılan otopsisinde bacaklarında sigara yanıkları, yüzünde ve başında da darp izlerine rastlandı. Çocuğun darbeye bağlı beyin kanaması sonucu öldüğü belirlendi. Soruşturma kapsamında üç çocuğunu terk edip giden Güler Kılıç'la bebeğin ölümüne neden olan Volkan Yılmaz ve Atakan Erkoç gözaltına alındı. Suçu birbirine atan üç zanlı tutuklandı.
Geldi mi oğlum?
İddianamede ölen Murat Aslan Kılıç'ın cinsel istismara uğradığı, annesini istediği için sürekli darp edildiği, duvardan duvara vurulduğu, üzerinde sigara söndürüldüğü, kulaklarından havaya kaldırıldığı, banyoda ağzına duş başlığıyla su tutularak boğulmak istendiği, ağzının ve burnunun kapatılmasıyla boğaz bölgesine bası yapıldığı sonucu öldürüldüğü ifade edildi. Ayrıca dört yaşındaki abisi S K'nin de istismara maruz kaldığı ve kardeşine olup bitenlere tanık olduğu da iddianamede belirtildi. Ayrıca ceset üzerinde Volkan Yılmaz'ın D N A'sına rastlandığı raporda yer aldı. İddianamede Atakan Erkoç ve Volkan Yılmaz için mağdurun bitkisel hayata ve ölmesine neden olacak şekilde cinsel istismar ve nitelikli kasten öldürme suçlarından ikişer kez ağırlaştırılmış müebbet, kasten öldürme suçundan birer kez müebbet hapis, on iki yaşını tamamlamamış çocuğun nitelikli cinsel istismarı sonucundan on sekiz yıldan az olmamak kaydıyla hapis cezası, çocuğa karşı eziyet suçundansa beş yıla kadar hapis cezası talep edildi. Anne Güler Kılıç içinse suça iştirakten ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının yanı sıra ihmali davranıştan kasten öldürme suçundan yirmi beş yıl, çocuğa karşı eziyet suçundan sekiz yıl, aile hukukundan kaynaklı yükümlülüğü ihmal suçundan bir yıl, çocuklarını terk etme suçundan iki yıl hapis cezası istendi. Bayramın ilk günü Küçük Murat'ın mezarını ziyaret eden yakınları oyuncak araba ve ayıcık bıraktı.